Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktuel başlıyor.
Londra Aktuel sosyal medya hesabımızdan yapmış olduğumuz canlı yayından herkese merhaba. Birleşik Krallık'ta yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli bir yayınla karşınızdayız efendim. Duyurusunu yapmış olduğumuz gibi bugün 3 önemli konuğum var. Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Sayın Ümit bizlerle birlikte olacak.
Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Başmüşaviri Sayın Tarık Sönmez ve MÜSİAD UK Başkanı Sayın Mustafa Demir yine bizlerle birlikte sorularımızı yanıtlayacak. Öncelikle Sayın Büyükelçim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yayınımıza hoş geldiniz.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Sayın Ticaret Başmüşavirim, size de iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
MÜSİAD UK Başkanı Sayın Mustafa Demir, size de iyi akşamlar. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sosyal medya hesaplarımızdan bu yayını paylaşarak yine birçok vatandaşımıza duyurabilirsiniz. Sesimizi daha uzaklara duyurabilirsiniz diyelim ve altına yazacağınız yorumları da soruları da yine ileteceğim sizin adınıza. Bugün konuşacağımız konu başlıklarını iletmek istiyorum. Brexit sonrası ticaret anlaşması, İngiltere-Türkiye ilişkilerini konuşacağız. Salgın döneminde Türk toplumu nasıl etkilendi, bunları değerlendireceğiz. Yaz dönemi geliyor, turizm sektöründe neler yaşanacak, nasıl hazırlıklar yapılıyor? İngiliz yatırımcıların son dönem Türkiye'de en çok tercih ettiği sektörleri konuşacağız. Türkiye'den Birleşik Krallığa ihracatta yine İngiltere'nin 1 Temmuz'da yürürlüğe koyacağı yeni mezun rotası, 21 Mart nüfus sayımı, Ankara Anlaşması özellikle önemli bir konu. Çünkü Ankara Anlaşması'yla Birleşik Krallık'ta yaşayan birçok vatandaşımız var. Özellikle son dönemlerde yapılan başvurulara red cevabı geliyor. Bu konuyla değerlendirmelerini alacağız. Uçuşlardaki son durum, bu da önemli bir konu. Çünkü birçok vatandaşımız yine Türkiye'ye yaşanacak. MÜSİAD'la alakalı da yine MÜSİAD Başkanı'ndan bilgiler alacağız. Şimdi Selçuk, ilk olarak sizinle başlıyoruz ve Brexit sonrası ticaret anlaşması ve İngiltere-Türkiye ilişkilerini değerlendirmenizi rica edeceğim. Değişik bir dönemden geçiyoruz. Sizin söyleyecekleriniz bunu birçok vatandaşımız için önemli olacaktır. Sizi dinliyoruz efendim.
Evet, hepinize tekrar iyi akşamlar diliyorum. Böyle bir program hazırladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Bu salgını döneminde teknolojik imkanlardan yararlanarak bu tip programlarla daha geniş kitlelere, daha geniş kesimlere, daha süratli ve pratik bulabiliyor. Bu salgının yarattığı sıkıntılar, sınırlamalar ve sorunlar olarak bu teknolojik imkanların yarattığı pratik sonuçlardan da bu şekilde faydalanıyoruz. O yüzden bu akşam bizleri izleyen, vakit dikkatlerini bu programa veren herkesi de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Tabii İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması son bizim bu ülkeyle ticari, ekonomik ilişki nasıl sürdüreceğimiz konusu bizim önümüzde bir sorumluluktu. Bir son 2-3 yıldır üzerinde çıktığımız bir konuydu. Tabii İngiltere-Türkiye ilişkilerinin geçmişine, tarihine, köklerine burada girmeyeceğim. Çünkü iki NATO müttefiki olarak, iki G20 üyesi olarak, iki Avrupa Konseyi üyesi olarak Avrupa'nın iki ucunda hem Avrupa'nın güvenliği, istikrarı için bölgesel ve uluslararası birçok konuda yaptığımız tarihi bağlarımız milyona yakın insanımızın yaşadığı bir ülkeden bahsediyoruz. O yüzden ilişkilerin Brexit öncesi, Brexit sonrası diye çok böyle keskin çizgilerle bölünmesi söz konusu değildi. Zaten öyle de olmadı. Bu dinamik, akan güçlü bir süreç. Ama tabii Avrupa Birliği ile bizim ilişkimizin olması ve Avrupa Birliği dışındaki ülkelerle serbest ticaret anlaşması yapısında Gümrük Birliği ilişkimizin önemli bir unsur olması, İngiltere'nin de Avrupa Birliği'nden çıkma durumunda ilişkilerimizi, ticari ve ekonomik ilişkilerimizi hangi hukuki çerçevede sürdürebileceğini önem taşıyor. Bizim İngiltere ile ticari ilişkilerimiz de öyle küçümseyip ardı edilecek değil. Gerçekten 20 yılın bir ticaret hacmine geçmiş ulaşmıştık. En son 18,5 milyar dolarlık. Son iki sene yine 17 milyar dolara yakın bir ticaret hacmi de geçen sene rağmen hiç düşürmeden devam bir ilişkiler ağı. O yüzden ticaret, ihracat, ithalat, yatırım ve birçok sektör böyle bir hukuki çerçeveye ihtiyaç duyuyordu. Ve İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması ile mücadele olurken biz de serbest ticaret anlaşması müzakereleri yürütüyorduk. Tabii hepsi bu. O yüzden geçen sene ben birçok toplantı dedim. Hem bulunsun, insanlığa çözüm olsun diye dua ederken İngiltere'nin Avrupa anlaşma yapmasını, bunun üzerine bizim de İngiltere'yle bir serbest ticaret anlaşması yapabilmemizi diliyorum. Ve bu hususta kurumlarımız, bakanlıklarımız, başta ticaret olmak üzere Dışişleri Bakanımız çok yoğun çalıştı. Ve geçen yılın sonunda gerçekten böyle bir heyecan filmi gibi son bir iki hafta içerisinde hem Avrupa Birliği ile anlaşma yaptığını gördük.
ardından Türkiye ile serbest ticaret anlaşmasını imzaladığına tanık olduk. Tabii bunu arkasında emek verenler daha iyi bilirler ki yoğun bir çalışmanın, soluklu bir müzakere sürecinin sonuydu. Ve birbirine böyle iple bağlı olayların arka arkaya başarıyla sonuçlanmasıyla netice alındı. Şimdi denecek ki bu anlaşması yani ne kadar, yani bu abartılıyor mu acaba? Bu anlaşma gerçekten çok stratejik önem taşıyor. Sayın Hocamızın da belirttiği gibi gerçekten de Türkiye'nin ticari ekonomik ilişkilerinde Avrupa Birliği ile imzamız geçmişteki Gümrük Birliği'nden sonra tarihteki önemli bir ticaret ve ekonomik anlaşma. Neden derseniz neredeyse 20 milyar dolara hedeflediğimiz 16,5-17 milyar dolarlık bir ticaret yaptığımız ve ender olarak ticaret fazlası verdiğimiz ülkelerden biri olan İngiltere ile ticari ilişkilerimizin kesintiye uğramaması gerekiyordu. Yoksa bu anlaşmayı yapamasaydık ya da sonuçlandıramasaydık ticaretimiz, ithalat ilişkilerimiz ister istemez aksiye kesilecekti. Çünkü İngiltere'nin Avrupa Birliği'yle yaptığı gereği yeni kurallar başlayacaktı. Bizim de Gümrük Birliğimiz nedeniyle yeni tarifeler o sektöründe, diğer sektörlere, elektronik birçok sattığımız, ihraç ettiğimiz ürüne tarifeler gelecek. Bunlar tabii ki ihracat rakamı ve geçmişte avantajlı konumumuzun yitirilmesine sebep olacaktı. Halbuki bütün bu tam tersine bu anlaşmayla biz İngiltere ile aynen ticaretimizi yine daha önceki Gümrük Birliği çerçevesinde gibi sürdürebildik. Yani bu anlaşma bize öncelikle devamlılığı sağladı. İkincisi, olabilecek belirsizlik veya giderdi. Üçüncüsü de Türkiye İngiltere'nin iyi giden ülke ilişkilerine destek hem için önemli ayağının yıllarda da görünürlüğü, tahmin edebilirliğini bize o yüzden bu zamana kadar birçok toplantıya katıldım ülkemizde ve İngiltere'deki ilgili ticari, ekonomik kurumların, business çevrelerinin, finans çevrelerinin toplantılarına hem İngiltere hem Türkiye hani win tabir ettiğimiz kazan kazan ilişkiye uygun anlaşmayı imkan ve öneme ümitle ve emin bakmaktan çok mutlular. Bu anlaşmanın bir diğer önemli özelliği de biz 2 yıl içerisinde çok önemli bir görev vermesi. O diyordu, bu bir madde diyor ki 2 yıl içerisinde bu daha kapsamlı, daha büyük, daha geniş, içine finans sektörlerin, dijitalin ekleneceği, ilave edileceği serbest ticaret anlaşmasını müzakere ederler diyor. Yani biz bu durumla, bu belirli, bize güven veren sintesiz anlaşmayla yetinmeyeceğiz. Daha bir başlangıç diyoruz ve önümüzdeki 2 yıl daha kapsamlı bir anlaşmanın müzakerelerini şimdiden başlatmış oluyoruz. Bu da çok önemli bir hedef. Böylece belki de geçmişte Sayın Cumhurbaşkanımızla İngiltere Başbakanı'nın koydukları 20 milyar dolar hedefinin çok çok üstünü, belki de 25-30 milyar dolar diyebileceğiz. Bu da hem ekonomimiz açısından hem bu ülkeyle ilişkilerimiz bakımından hem de bundan kazanç çıkacak kendi bölgemiz ve Avrupa'nın refahı bakımından istediğimiz bir gelişme. Ayrıca bu anlaşma şu açıdan da önem taşıyor. Bu ilişkinin düzenli bir şekilde hedeflerin peşinde koşulması, üçüncü Türkiye ile İngiltere'nin yapmasının önünü açıyor. Gerek Orta Asya'da, gerek Afrika'da, gerek Balkanlar Doğu'da Türk-İngiliz firmalarının birçok alan ve sektörde işbirliği yapabilmesi, bütün bu anlaşmadan kaynaklı güven duygusu içinde hareket etmeleri çok önemli bir bir de bu anlaşmayı yaparak ve anında yürürlüğe sokarak Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yönetimine mesajlar vermiş olduk. Bu mesajlarda da Avrupa Birliği'ne dedik ki bakın sizden ayrılan bir ülkeyle süratle serbest ticaret anlaşmamızı yaptık ve ticaretimizi kesintisiz sürdürüyoruz. Bu bizim o ülkeye, o ülkeye verdiği görünüyor. Bu küçümsenmeyecek, dikkat almaktan ilişki biçimi değil. O yüzden Avrupa Birliği'nden örnek alsın ki Gümrük Birliği, aramızdaki Gümrük Birliği güncelleyelim, genişletelim diyoruz. Çünkü bizim biliyorsunuz uzun zamandır Avrupa Birliği'nden beklentimiz aramızdaki Gümrük Birliği ilişkisini güncellemek, daha günün koşullarına, aramızdaki ilişkilere uygun ve kapsamlı hale. O yüzden bu anlaşmanın Avrupa Birliği'ne de bir mesaj niteliğini düşünüyorum. İngiltere'nin her zaman öncelikli müttefiki olan Amerika Birleşik Devletleri ve bizim için de önemli bir müttefik olan Amerika Birleşik Devletleri de hani yeni yönetimleri bakımından bizim İngiltere'yle olan bu ilişki ve bağlarımızın önemli ve stratejik olduğunu bu anlaşmanın imzalanması.
Bunun da önemli bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Bütün bu açılardan düşündüğümüzde serbest ticaret anlaşması gerçekten tarihi önemi olan hem ikili ilişkilere hem bölgeye ve uluslararası ilgili örgütlere de mesela bir anlaşma. Tabii ilişkilerimiz İngiltere ile gayet iyi gittiği için böyle bir anlaşma daha güçlenip kanıtladı. Diğer sektör alanları unutmuyor. Çünkü biz her zaman bu ülkeyle ilişkilerimizin sayarken, ticaret ve ekonomik ilişkilerini sayarken tabii turizmi unutmuyoruz, savunma sanayini unutmuyoruz, terörizmle mücadelede işbirliğini unutmuyoruz ve çok bölgesel konuda da istişare unutmuyoruz. Yani Libya'dan Suriye'ye, Afrika'dan Orta Doğu'ya birçok konuda bizim istişare ettiğimiz, işbirliği görüş alışverişinde bulunduğumuz ve birbirimizin görüşlerini verdiğimiz bir ülke özellikle hatırlarsak ve ülkeden ikisi olarak bölgede Kıbrıs meselesi ve birçok konuda hem sorumlulukları, oldu, ilişkilerimizin gelecek dönemde gelişeceğini söylemek, beslemek mümkün. Bu noktada
Şimdi Sayın Büyükelçim, hemen araya girmek istiyorum. Sesle alakalı bir sorun yaşanıyor sanırım. Sesiniz gidip geliyor. O yüzden yayınımızı alıp tekrar gireceğiz. Ses problemini düzeltiyor. O zaman bütün mecralardan yayınımızı alalım. 2 dakika sonra bağlanalım diyelim.